Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zoom'da oda açmanın nasıl olduğunu size göstereceğim. Gerçekten çok kolay. İlk önce direkt ya Google hesabınız olması veya gibi özel hesaplarınız olması gerekir. Telefon numarasından da olabilir. Ben direkt Google hesabından giriş yapmak istiyorum. Sign in diyorum. Buraya email veya email, Gmail'in şifresini yazabilirsiniz. Ben direkt Google'a tıklayıp buradan direkt birkaç şeyler çıkacak. Google ben direkt tıkladım bir tanesini. Şimdi siz buto bakın, yakınlaştırma birkaç saniye içine başlamaya değilse lütfen aşırı düğme tıklayın. Zoom'u başlat diyorum. Bakın şimdi hesabım geldi. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bu arada şimdi mesela ben bir oda açayım. Size nasıl şey olduğumu göstereyim.